Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Başta gördüğünüz gibi Ford Otosan dev yatırıma hazırlanıyor, hazırlanıyor şeklinde bir başlık atılmış. Zaten geçtiğimiz günlerde de Ford Otosan'ın yatırımı ile ilgili e, haberler yapmıştık. Hatta Kocaeli'nde yapılacağı hakkında haber yapmıştık. Bugün de Ali Koç'un verdiği, e, daha doğrusu M Champion töreninde konuşmasından alıntılar var. Bu alıntılara baktığımız zaman Ford Otosan ile Türk özel sektörünün en büyük yatırımlarından birini yapacağız ve yirmi bir milyar liraya aşacak şeklinde açıklama var. Ayrıca on yıl sürecek bu yatırım ile ihracatımız iki katına çıkacak, on sekiz bin yeni istihdam yaratacağız şeklinde devam etmiş. Ayrıca iki bin yirmi altıdan sonra tam kapasiteli olacak tesiste Avrupa'da büyüyen ticari araç pazarındaki talebi karşılamak için kapasite altı yüz elli bin adete çıkacak. Ayrıca Ali Koç altı yüz elli bin araçlık kapasitenin yüzde doksanından fazlasının ihraç edilmesi yönünde planlarımızın olduğunu söylüyor. Bu sayede ihracatımızı da bugünkü halinin inşallah iki katına çıkaracaklarını, bu yatırım kapsamında Ford Otosan'da direkt olarak üç bin kişilik yeni istihdam yaratılacak. Yan sanayide yaklaşık on beş bin kişilik bir istihdam yaratacağını öngörüyoruz. Yani aşağı yukarı bu yatırım neticesinde Türk otomotiv sektöründe on sekiz bin kişilik yeni istihdam imkanı yaratılmış olacak şeklinde, e, konuştuğunu dile getirdi. E, bakalım e, Kocaeli'deki fabrika e, ne zaman başlayacak ve ne zaman bitecek? Hep birlikte bekliyoruz ama e, yirmi bir milyar liraya aşacak olan bir yatırım, on yıl sürecek bir yatırım. iki bin yirmi altıda da tam kapasiteyle e, süreceğini beyan ediyorlar ve on sekiz bin yeni istihdamın oluşacağını e, öngörüyorlar. E, Kocaeli için, Kocaeli halkı için özellikle hayırlı olsun diyelim. Çünkü Kocaeli'de kurulacak bir fabrika. E, şimdiden hayırlı olsun. Zaten borsa gündem haberlerinden de bakabilirsiniz. E, şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.